Uzun yıllardır eşcinselliğin var olduğu reddedilemez bir gerçek. Peki Osmanlı Devleti'nde de eşcinselliğin varlığını gösterdiğini biliyor muydunuz? Ayrıca adını duyduğunuzda şaşıracağınız birçok padişahın da eşcinsellikle ilgisi bulunmakta. Detaylar için hadi gelin şimdi videoya geçelim. İlk çağlardan günümüze kadar uzanan zaman dilimi içinde değişik toplumlarda oğlancılık görülmüştür. Oğlancılığın kökeninde köleci toplum düzeni bulunmaktadır. Köleci devletler şu yollarla köle elde ettiler. Savaşlarda yenilen askerleri ve ele geçirilen topraklarda yaşayan insanları esir ederek, komşu kabilelere veya devletlere baskınlar yapıp yakaladıklarını tutsak alarak, köle tüccarlarından parayla satın alarak ya da kendi yoksul tabakasından insanları önce borçlandırıp sonra da köleleştirerek. Bahsi geçen kölelerin sadece emekleri değil, vücutları da cinsel olarak acımasızca sömürülüyordu. Efendiler köleleri istedikleri gibi kullanma hakkına sahiptiler. Kadın kölelerden elde edilen zevkle yetinmeyen yöneticiler ve zenginler erkek kullanmayı hayatın bir parçası haline getirmişlerdi. Buna bağlı olarak da eski Yunan ve Roma devletlerinde kölecilikten kaynaklanan oğlancılık kurumsal bir hal almıştı. Günümüz tarihçileri Osmanlı ahlak sisteminin üstünü örtmek için saray sistemine toz kondurmasalar bile belgeler onları zorluyor. Osmanlı'da oğlancılığın Orhan Gazi döneminde başladığı sanılmaktadır. Osmanlılara esir düşen Bizans İmparatorluğu'nun Selanik Başpiskoposu Gregory Palamas, Osmanlı'da eşcinsel ilişkinin çok yaygın olduğunu, özellikle Hristiyan esirlere yönelik tacizlerin çok olduğunu söylemiştir. Osmanlı ordusunda eşcinseller Yeniçerilere hizmet eden civelek olarak tanımlanmış, savaşlarda ihtiyacı karşılamak üzere Civelekler taburu oluşturulmuştu. Civelek taburunda yer alan askerlerin her birini bir Yeniçeri sahiplenmiştir. Böyle bir iddiaya karşılık TDK Tarih Terimleri Sözlüğü'ne göre Yeniçeri ocağına yeni girmiş veya girmeye aday yakışıklı delikanlılardan seçilen ve aşçıbaşının yanında çalışan gençlere civelek denilmekteydi.
Osmanlı padişahları kendilerinin Bizans ve Acem imparatorlarıyla eşdeğerde olduklarını göstermek için devlet protokolünü bu iki uygarlığın değerlerine dayamayı bir meziyet olarak görmüşlerdir. Elbette ki İran kökenli teşrifatın altında Arap İmparatorluk geleneğinin etkisi de bulunmaktadır. Önceki dönemde bölgelerine hükmeden imparatorlardan hiç de geri olmadıklarını göstermek Osmanoğulları için itici bir güç olmuştur. Bu yüzden eski saraylarda yer alan oğlancılığı da hiç düşünmeden içselleştirmişlerdir. Bu işin temelinin Yıldırım Beyazıt zamanında atıldığı söylenmektedir. Vezir Çandarlı Ali Paşa'nın mahbub oğlanları iç oğlanı biçiminde saraya soktuğu, bu işe padişahları da alıştırdığı suçlaması hemen hemen bütün Osmanlı vakayinamelerinde yer alır. Manzum Tevarihi Ali Osman'daki şu anlatım devletin dönüştürülmesine ilişkin ilginç ipuçları vermektedir. Hemen ki Kara Halil oğlu Ali Paşa vezir oldu, fısk-ü fücur ziyade oldu. Mahbub oğlanları yanına aldı, adını iç oğlanı kodu. İç oğlanına itten beter rağbet ederlerdi. İç oğlanına rağbet etmek Ali Paşa'dan kaldı. Hemen Ali Paşa vezir oldu, onun zamanında danişmentler çoğaldı. Begler kapısına geldiler. Her biri bir begin yanına geldiler. Her biri onlara yarayalım deyü tabiatlarına münasip cevap verdiler. Allah buyruğun, peygamber kavlin terk ettiler. Bahsi geçen bu kaynakta danişmentlere, yani okumuş din adamlarına dayalı yeni Osmanlı hukuk ve din anlayışının Allah'ın buyruğunu ve peygamberin kavlini terk etmek olduğunu söylenerek çok ağır bir eleştiri yapılıyor. Sözü edilen dönem halk devletinden kopup devşirme devletine geçişi gösteren dönemdir. Bizans, Fars ve Arap devletlerinin düzeyinde olduğunu, hatta onları aştığını göstermek için Osmanlı sultanları bu önerileri büyük bir iştahla kabul etmişlerdir. Bu yeni sistem halk ahlakıyla çelişse de egemenlik gücünün kuvvetlendiğini göstermesi açısından saray tarafından kabullenilmiştir. Sorunu 1387 ve 1406 yılları arasında başvezirlik yapan Ali Paşa'yla sınırlamak yanıltıcıdır. Bu süreçte iç oğlanı sisteminin padişahlar tarafından kuvvetle benimsendiğini görüyoruz. Bu dönem ayrıca sarayın haremlik ve selamlık diye ikiye ayrıldığı, kadınların harem kısmına sürgün edilerek oğlanların kadın saltanatına ortak edildiği bir dönemdir.
Eşcinsellik yani oğlancılık kurucu kitleler arasında bilinmemektedir. Bu bağlamda devleti kuran Osman Bey'in oğlancılıkla ilgisi yoktur. Gelenekten böyle bir şey taşınıp aktarılmamıştır. Yıldırım Bayezid'den sonraki kısa bir kargaşa döneminden sonra Osmanlı Sarayı oğlancılığı geliştirerek sürdürmüştür. Çok büyük bir komutan olan Padişah II. Murat, oğlancılığı protokol kitabı olarak devlet sistemine sokmuştur. Çok içmesiyle ünlü olan bu padişah iyi bir şairdir. Ve şiirleri onun hoşgörüsünü ve zevke düşkünlüğünü pek açık yansıtır. Sehi Bey, Tezkire adlı eserinde Sultan II. Murat'tan bir beyit aktarır. Bu sultan o beyitte içki içerken rakkas yani oğlan oynattığını yazmıştır. Yine onun oğlu Fatih Sultan Mehmet de iç oğlanı kullanmıştır. İşte bu oğlanlardan saki olarak kullanılan birisine Vezir-i Azam Şair Ahmet Paşa aşık olunca kıyamet kopmuştur. Hatta Sehi Bey tezkiresinde Ahmet Paşa'yı anlatırken bu olaya da değinmiştir. Oğlancı padişahların içerisinde yer alan Fatih Sultan Mehmet'in Avni mahlasıyla yazdığı şiirlerinde de güzel oğlanlara ilgi duyduğu görülmektedir. Birkaç örnekte de bunu rahatça görebiliyoruz. Karalar giymiş meyhi taban gibi ol servinaz. Mülki efrengün meğer kim hüsn içinde şahıdur diyen Fatih Sultan Mehmet günümüz Türkçesiyle şunları söylemiştir. Karalar giyinmiş bir dolunay gibi nazlı nazlı salınan o servi boylu, tıpkı Frenk ülkesinin güzellikler içindeki padişahı gibidir. Aklu fehmin, dinü imanın nice zapt eylesin, kafir olur hey Müselmanlar o tersayı gören. Dizelerini günümüz Türkçesiyle değerlendirecek olursak, hey Müslümanlar, o Hristiyan dilberini bu güzellik içerisinde görenler akıllarını, şuurlarını, din ve imanlarını nasıl korusunlar? Onu gören insanın neredeyse kafir olası geliyor demiştir. Fatih Sultan Mehmet'in bahsi geçen şiirdeki anlatılan sevgilisi Galata'da yaşayan Hristiyan bir oğlandır. Onun için dininden bile vazgeçmeye hazır olduğunu yazabilmiştir. Bu dinden geçmeyi bir mecaz olarak yorumlasak bile anlatılanın kara donlu bir erkek olduğu açıktır. Çünkü Osmanlı ülkesindeki gayrimüslimler sokakta kim oldukları anlaşılsın diye genelde siyah elbiseyle dolaşmak zorundaydılar.
Fatih Sultan Mehmet'ten sonra tahta geçen oğlu 2. Bayezid, daha şehzadelik döneminde ayyaş ve ahlaksız olmakla suçlanmıştır. Onun iç oğlanı güzel Sırp çocuğu Mustafa tarihimizde Koca Mustafa Paşa olarak bilinmektedir. 2. Bayezid'in oğlu Selim, oğlancı şairleri korumuştur. En sert oğlancılık kitabının yazarı şair Gazali, Yavuz döneminde işini sürdürmüştür. Daha da önemlisi, Yavuz Sultan Selim döneminin Şeyhülislam'ı Kemal Paşazade'ye Rücû-uş Şeyh ila Sibahü fil Kuvveti Alelbah adlı meşhur cinsellik kitabını yazdırtmıştır. Bu kitapta oğlancılık ilişkileri de anlatılmaktadır. Sonraki yüzyıllarda bu kitabın farklı adlarda yapılan baskıları başka padişahlara da sunulmuştur. Bu durum Yavuz Sultan Selim'in sarayda oğlancı ilişkileri devam ettirdiğini göstermektedir. Osmanlı sultanları içinde Türklerden en fazla nefret eden Yavuz Sultan Selim, bu düşmanlık yüzünden şiirlerini Türkçe değil Farsça yazmıştır. Onun adına sonradan bazı kıtalar uydurulmuş olsa bile Sehi Bey Sultan Selim'den bir beyit bile Türkçe şiir kalmadığını yazmıştır. Yazdığı bir gazelde sevgilisini kılıçlı bir güzel halinde, yani savaşçı bir oğlan gibi tasvir etmesi de şaşırtıcı değildir. Bu dönem oğlancılığın saraydan taşıp sokaklara egemen olduğu bir dönemdir. Aynı ilişkiler genişleyerek Kanuni Sultan Süleyman döneminde de sürmüştür. Oğlan satıcılığının devlet memurları tarafından bile yapılır hale geldiği görülmektedir. Padişah Kanuni de şiirlerinde oğlancı bir ruh hali içinde olduğunu ortaya koymaktadır. Onun binlerce şiiri içinden seçilerek kendi yazısıyla yazılmış Muhibbi divanında bunun ipuçlarını görmekteyiz. Kanuni'nin yaşlılık döneminde eski serbest şiirlerinden elenerek hazırlandığı anlaşılan bu divanda padişahın şarabı çok övdüğü ve içtiği dile getiriliyor. Bir gazeli şöyle başlıyor. Ey gönül, öyle içelim ki meyhane sarhoşuna dönelim ve attığımız naralarla dört yanı çınlatalım. O hıta dilberleri kadar güzel olan oğlan, güle benzeyen yanağındaki beniyle daha da çekicileşip alnına dökülen kıvırcık saçlarını bize gösterir. O meyhane oğlanı manastır keşişleri gibi saçını beline kuşak ederek bana kadeh sunduğunda sanki haçını göstermiş gibi olur.
Birçok imgeyi ve sembolü iç içe geçiren şair Muhibbi yani Kanuni Sultan Süleyman burada meyhaneci çırağı diye anlattığı bir Hristiyan oğlana tutulduğunu dile getirmektedir. Bu oğlan aslında padişaha sakilik yapan iç oğlanından başkası değildir. Osmanoğullarının Yavuz Sultan Selim gibi gaddar sultanlarından birisi olan 4. Murat'la ilgili pek çok bilgiye sahibiz. 4. Murat oğlancılığa oldukça düşkündür. O dönemde yaşayan ve Enderun'da yetiştirilmiş olan Ali Ufki de bu bilgiyi doğrulamaktadır. 4. Murat büyük odada iç oğlanı olan Ermeni Musa'ya böyle aşık oldu ve ona öylesine tutuldu ki kimi zaman çıldıracak hale geliyordu. Ayrıca genç bir silahtar paşaya da aşık oldu. Bu iç oğlanı güzelliği uğruna Galatasaray kışlasından alınmış, önce padişahın lütfuyla has odaya kabul edilmiş, çok kısa bir sürede de Silahtar Paşa olmuştu. Ali Ufki Bey, kendi döneminin padişahı olan 4. Mehmet'in de Ermeni kökenli bir oğlana olan tutkusunu şu ifadelerle dile getirmiştir. Şu anda hüküm süren padişah Güloğlu adında İstanbullu genç bir oğlana aşıktır. Padişahın musiki iç oğlanı olan bu kişi şimdi onun gözdesidir ve kendisine imparatorluğun en önde gelen mevkilerinden neredeyse divan reisliğine denk kubbe veziri rütbesi verilmiştir. Görüldüğü üzere Osmanlı'da yaygın olan oğlancılık hem padişahlarda hem yeniçerilerde hem de halk içerisinde büyük bir etkiye ve varlığa sahip olmuştur. Yani günümüz tarihçilerinin savunduğunun aksine aslında Osmanlı onların düşündüğü kadar da ahlak abidesi değildir. Eğer bu gibi bilgilendirici videoların devamının gelmesini istiyorsanız bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.